Herkese selamlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle Formula 1'in yeni takımı Cadillac hakkında ve Cadillac'ın pilot hedefleri hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce videoya like atabilir, görüşlerinizi videonun altında yorum olarak paylaşabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, Formula 1'in çiçeği burnunda yeni takımı, gridin 11. takımı Cadillac 2026 sezonundan itibaren geçtiğimiz yıllarda, daha doğrusu geçen sezon acaba Andretti mi girecek yoksa Cadillac mı girecek diye birçok söylenti, birçok dedikodu vardı. Ama geçtiğimiz aylarda Formula 1 resmen açıkladı ve Cadillac'ın griddeki 11. takım olarak kabul etti. Gelecek sezondan itibaren Cadillac Formula 1'de yerini alacak. Araç tasarımlarını prototip olarak yayınladılar. Ama 2026 sezonunda araçlar daha da küçülecek. Onların da zaten çalışmalarına çok çok önceden başladı Cadillac. Aslında hazır görünüyor sadece pilotları ve yedek pilotu eksik. 2+1, yani 2 ana pilot bir de yedek pilot düşüncesi var Cadillac Formula 1 takımının. Baktığımız zaman ilk sezonlarında hangi motoru kullanacak diye merak edenler vardır elbette. Cadillac Formula 1 takımı ilk sezonda Ferrari motoru kullanacak. Evet, ilk önce Ferrari motoru kullanacaklar. Onların nasıl hedefi? 2029 yılından itibaren General Motors motoru ile birlikte griddeki yerini alacak. Ortaklığı imza atıp ve daha sonrasında da zaten böyle yükselebilmek amaçları. Baktığımız zaman Formula 1 General Motors'u 2029 yılından itibaren motor tedarikçisi olarak kabul etti. General Motors 2029 yılından itibaren resmen motor tedarikçisi olarak Formula 1'de yerini alacak ve zaten Cadillac'ta bir iş ortaklığı da olacak. Amerikan takımı, ya biliyorsunuz Formula 1'de birçok Amerikalı pilot veya Amerikan takımı, Amerikan pistleri var. İşte zamanında Logan Sargeant vardı. Daha sonrasında Williams'ta yer alıyordu Logan Sargeant. Birçok Amerika pisti de geldi. İşte bu Las Vegas olsun, Miami olsun, COTA pisti olsun. Hani belki ileride daha da çok Amerika pisti göreceğiz. Daha çok belki yarışlar arttırılacak. 2 sezon önce 22 yarış varken şimdi 24 yarış var. Belki ilerleyen sezonlarda 26 olacak veya 28 olacak. Bu aslında tabii pilotlar için de hani yorucu olacaktır. Pilotlar çok fazla yarışa girmek istemiyorlar. Çok eskiden zaten 13-15 yarışlık sezonlar olurdu. 24 yarışa kadar bu zamanla günümüze geldi. 1950'den 2025'e kadar. Formula 1'in 75. yılındayız bu arada. Onu da hatırlatmakta fayda var. Şimdi gelelim Cadillac'ın pilot hedeflerine. Bakalım Cadillac hangi pilotlara gözüne kestirmiş? Cadillac Formula 1 takımının pilot hedeflerinden, önceliklerinden biri. Yuki Tsunoda, Valtteri Bottas, Daniel Ricciardo. Aslında Daniel Ricciardo'ya baktığımız zaman Daniel Ricciardo imkansız olarak görüyorum. Çünkü emekli olmayı isteyen ve artık tabiri caizse zirvede bırakmak isteyen pilotlardan biri. Daha çok aslında alt takımlarda mücadele edip performansını, daha doğrusu Formula 1 medyasına, Formula 1 hayranlarına karşı kötü hatırlanmak istemiyor. O sebepten dolayı Formula 1'i bıraktı diyebiliriz Daniel Ricciardo için. Valtteri Bottas'a gelelim. Valtteri Bottas Formula 1'de çok iyi işleri imza attı. Mercedes'le Lewis Hamilton'la takım olduğunda Hamilton'a kazandırdığı dünya şampiyonlukları, müthiş bir takım arkadaşı oldu gerçekten de Hamilton için ki Hamilton da bunu her zaman dile getirir. Bu Valtteri Bottas'la alakalı çok güzel kelimeler, çok güzel cümleler sarf eder Britanyalı pilot. Bottas en son Sauber takımındaydı. Sauber takımında istenilen performansı veremedi elbette. Gelecek sene de Audi olacak bu arada Sauber takımı. Grid'de Audi olarak yerini alacak. Onu da bilgisini geçelim. Valtteri Bottas'a baktığımız zaman şu anda Mercedes'in yedek pilotluğunu üstleniyor. Cadillac'ı kabul eder mi etmez mi bilinmez ama yani görüşmeler sürüyor. Formula 1 medyasına göre Valtteri Bottas birinci öncelik olarak gözüküyor şu anda Cadillac için. Yuki Tsunoda'da da keza öyle ama Yuki şu anda Red Bull'un pilotu ve gelme ihtimalinin zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu hayal ettiği koltukta Red Bull'da ve yeni gelen bir takım için bu hayal ettiği koltuğu bırakmak istemez. Ama iyi de performans vermiyor bu arada Red Bull'da Yuki Tsunoda. Belki bakarsanız Red Bull onu kovar. Boşa gelirse, o boşa çıkarsa belki o zaman Formula 1'de yer almak adına mecburen Cadillac'a gidebilir Yuki Tsunoda ama ben ihtimal vermiyorum dediğim gibi. Bir başka isim Sergio Perez. Evet, Sergio Perez için yine iddialar var. Meksikalı pilot açıkçası Formula 1'de Meksikalı pilot demek Meksikalı sponsorlar demek. Cadillac'ın da zaten sponsorlara ihtiyacı olacak Formula 1'deki ilk senesi için aracını geliştirebilmek ve daha hızlanabilmek için bu sponsorlara ihtiyacı olacak Amerikan takımının. O sebeple Sergio Perez'in ismi çok mantıklı geliyor bana ve Cadillac'la baktığımızda Sergio Perez, Cadillac, Meksika yani mükemmel bir uyum olur bence. Tecrübeli de bir pilot. Zaten illaki yeni takıma iki çaylak pilot getirirseniz o takımdan bir şey bekleyemezsiniz. Bir tecrübeli bir de bir çaylak pilot getireceksiniz veya iki tecrübeli veya bir üst düzey tecrübeli, bu Sergio Perez. Çünkü birçok galibiyeti var. Red Bull'da senelerce yarıştı. Racing Point'te senelerce yarıştı. Yani Aston Martin'in eski adıyla Racing Point'te. Şimdi baktığımızda Sergio Perez Cadillac birlikteliği gerçekten güzel durur. Bir yandan da Aston Martin'in yedek pilotu Felipe Drugovich var. Drugovich gerçekten çok yetenekli ve şu anda Aston Martin'in yedek pilotu olarak duruyor. Zaten Alonso var. Zaten takım sahibinin oğlu Lance Stroll var. O sebeple yani Drugovich'in Formula 1'de Aston Martin'de yer alması zor gibi duruyor. Cadillac açıkçası Drugovich için çok iyi bir fırsat olabilir diye düşünüyorum. Bakalım neler göreceğiz. Çok merak ediyorum aslında. Bu isimler Formula 1 medyasında yansıyınca güzel böyle kısa bir içerik yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bakalım gelecek sezon Formula 1'de 11. takım olarak yer alacak olan Cadillac Formula 1 takımının yeni pilotu kim olacak? Pilot kadrosu nasıl olacak? Araç tasarımı, yarış tulumları nasıl olacak? Merakla bekliyoruz. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kanala abone olabilir, videoya like atabilir ve yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Ben de bu Lewis Hamilton'lı şapkamla sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere.